Montaj sırasında kullanılacak ekipmanlar mobilya ve mutfağa zarar vermemesi için koruyucu bir bez üzerinde yerleştirilir. Delme, kesme ve benzeri işlemler esnasında mutlaka koruyucu gözlük ve eldiven kullanılmalıdır. Ankastre bulaşık makineleri için tezgah altında cihaz kurulum boyutlarına uygun ölçülerde bir boşluk olmalıdır. Ürünün gireceği yer ölçülerine ürün kataloğu veya web sitemizden ulaşabilirsiniz. Ürünün montaj edileceği zemin yeterli yük taşıma kapasitesine sahip ve düz olmalıdır. Cihazın kurulacağı yerin yakınında ürün için tahsis edilmiş su gideri, su giriş musluğu ve elektrik girişi olmalıdır. Cihazın bu tesisatlara bağlanabilmesi için mutfak dolaplarının ilgili bölümlerinde gerekli delikler açılmış olmalıdır. Su boşaltma hortumu doğrudan atık su giderine ya da lavabonun giderine bağlanabilir. Bu gider kırk milimetre çapında ve yerden elli santimetre ila yüz santimetre aralığında olmalıdır. Kullanıcının kolayca ulaşabileceği bir noktada cihaza tahsis edilmiş bir priz olmalıdır. Elektrik şebekesinin iki yüz yirmi volt ve toprak hatlı olması gerekir. Ürün kolisinde veya üründe hasar görülmesi durumunda ürünü montaj etmeyiniz, kullanmayınız ve firma prosedürlerine göre hareket ediniz. Ürünün garanti kapsamına girebilmesi için ürün kolisinin ilk defa yetkili servis tarafından açılmış olması ve ürün kurulumunun yalnız yetkili servis tarafından yapılması gerekir. Kurulum öncesi ürünün çalıştığından emin olunuz. Ürünü mobilyaların kenarlarına en az bir santimetre boşluk kalacak şekilde kabine yerleştirin. Su tahliye hortumunu gider borusuna takınız. Su tahliye hortumu tek parça olmalı ve dört metreden uzun olmamalıdır. Su girişi hortumunu musluğa bağlayınız. Besleme kablosunu cihaz için tahsis edilmiş prize takınız. Makinenin arka ve ön ayaklarını çevirerek yüksekliğini ve düzgünlüğünü ayarlayınız. Cihazın düz olduğunu su terazisi ile kontrol ediniz. Makinenin arka ayağı önden müdahale ile ayarlanabilecek şekilde tasarlanmıştır. Bulaşık makinesi kapağını açınız ve çerçeve yan kısımlarında bulunan montaj deliklerinden mobilyaya sabitleyiniz. Dekoratif kapağın montajı için koli içerisinden çıkan iki takım cırtı cihaz kapısı üzerinde belirtilmiş noktalara yapıştırınız. Cırtların üst parçasını çekerek çıkartınız ve dekoratif kapağın üzerine karşılıklı gelecek şekilde yapıştırınız.
Dekoratif kapağı konumlandırdıktan sonra cihaz kapısı iç yüzeyinde bulunan dört adet kısa vidayı çıkartın ve koli içerisinde bulunan dört adet uzun vidayı kullanarak dekoratif kapağı makineye sabitleyiniz. Dekoratif kapağın ağırlığına göre kapı yayı gerilim ayarı yapılmalıdır. Bu ayarı bulaşık makinesinin sağ ve sol alt köşelerinde bulunan ayar vidasını hareket ettirerek yapabilirsiniz. Bu gerilim ayarının yapılmaması durumunda bulaşık makinesi zarar görebilir. Cihaz içerisinde bulunan tüm ambalaj malzemelerini çıkartınız. Ürünü bulaşık yıkamaya hazırlamak için tuz bölmesine bir litre su doldurunuz. Üretim sırasında kalite kontrol işlemleri nedeniyle üründe bir miktar su kalmış olabilir. Bu normal bir durumdur. Koli içerisinde bulunan huni aracılığı ile tuz bölmesine bir buçuk kilogram yumuşatma tuzu koyun ve tuz bölmesi kapağını sıkıca kapatınız. Şebekenizin su sertlik seviyesi ile ürünü eşitlemek için bir bardağa su doldurup su sertliğini ölçmeye yarayan çubuğu bardağın içine daldırınız. Çubuk üzerinde çıkan sonuca ve kılavuzda bulunan su sertlik ayar talimatlarına göre şebekenin sertlik derecesini belirleyiniz. Su sertlik ayarı yapılmaz ise tabak ve parçalar üzerinde kireç tortuları ve lekeler oluşur. Fabrika ayarlarına göre makine H dört sertlik seviyesine göre ayarlanmıştır. Makinede su sertlik ayarı yapmak için öncelikle cihazı çalıştırınız ve başlat tuşuna beş saniyeden fazla basılı tutunuz. Tuz ve parlatıcı uyarı ışığı belli aralıklarla yanacaktır. Size uygun olan doğru ayarı seçmek için başlat tuşuna basınız ve uygun ayarı seçiniz. Makine seçeceğiniz ayarı otomatik olarak kaydedecektir. İlk çalıştırma işlemini bulaşık koymadan deterjanlı olarak en kısa programda yapınız. Cihazın tüm fonksiyonlarının çalıştığını kontrol ediniz. Cihazın kullanım detayları ve temizlik yöntemleri konusunda kullanıcıyı bilgilendiriniz. Montaj sonrası cihazın dış yüzeyini uygun bir temizleyici ile siliniz. Kurulum sonrası oluşan atıkları çöp poşetine koyarak kapının dışına bırakınız.